Herkese tekrar merhabalar çocuklar. Dördüncü sınıflar için doğal sayı problemlerimizin testini çözeceğiz şimdi. E, kitabımızda otuz dördüncü sayfadayız. Bu sayfamızda test üçü çözüyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Lütfen cevaplarınızı ben yaparken kontrol ediniz. Birinci sorumuz ne, ne diyor bakın. Bir sayı verilmiş, yine sayının çözümlemesi verilmiş. Yukarıda çözümlemesi verilen sayı hangisidir diyor. Sayıların çözümlemesini verdiğinde arkadaşlar aslında basamak değerlerinin toplamını veriyor. Bu da sayının kendisine eşitti. Yani siz buradaki sayıları toplarsanız sayıyı bulmuş oluyorsunuz. Ya da daha kısa bir yöntemle şunu da yapabilirsiniz. Bakın beş on binlik diyor. Demek ki birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağına kadar var. on binler basamağında ne var? beş. Buraya beşi yazıyorum. Şuraya noktamızı koyalım. sekiz binlik diyor. Binler basamağında ne var? sekiz. Buraya da sekiz yazdım. Bu da gitti. Yüzler basamağı neresi? Burası. Orada ne var? iki. ikiyi buraya yazdım. dokuz onluk diyor. Onlar basamağında ne var? dokuz. Buraya da bunu yazdım. Ve altı birlik. Birler basamağında ne var? altı. Gördüğünüz gibi bu sayıyı oluşturmuş olduk. elli sekiz bin iki yüz doksan altı cevabım C şıkkı olacak. İkinci sorumuz kırk yedi bin altı yüz otuz iki. Hemen aşağıya yazıyorum. Sayısındaki altı sayısının evet basamak değeri, hemen basamak değerini bulalım. Bir, buradaki altı yüzler basamağında olduğu için ne yapacağım? yüz ile çarpıp burasını altı yüz bulacağım basamak değerini. üç sayısının basamak değerinin, bir de üç sayısının basamak değerini istedi. Bunun da onlar basamağında olduğu için otuz buluyorum. Kaç katına eşittir? Yani şunu soruyor. altı yüz sayısı otuzun kaç katıdır? Yani altı yüz otuzdan ne kadar daha büyüktür diye soruyor. Sakın çarpma işlemi yapmayın burada. Bu durumda ne yapacağım? İkisini kıyaslamanızı istiyor yani. Böyle bir durumda bölme işlemi yapacaksınız. Bakın kısa yoldan yapalım. Şuradaki bir tane sıfır atarsam buradan da sıfır gider. Geriye üç kaldı. altmışı üçe böleceksiniz. altının içinde üç iki kere var. üç kere iki altı. sıfırı aşağıya çektim. sıfırın içinde üç yok. Cevabım yirmiymiş. Yani altı yüz otuzdan yirmi kat daha büyükmüş. Üçüncü sorumuza bakalım. beş basamaklı bir doğal sayının. Hemen buraya beş tane çizgi çekiyorum. Şuraya da bir nokta koyalım. Binler basamağındaki, binler basamağı burası. Rakamın sayı değeri üç artırılıp, evet bunu üç artırmak ne demekti? Binler basamağında olduğu için aslında burası üç bin artar demiştim. Yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri üç azaltılıyor. Burası da üç azalacakmış arkadaşlar. O yüzden burası da aslında üç yüz azalıyor demek demiştim.
Bu durumda sayının değeri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yani bu sayı toplamda ne kadar? Bakın bu artıyor, bu azalıyordu. Değil mi? Binler basamağındaki artacak, bu azalacak. Şimdi bakıyorum hangisi daha çok artmış? Tabii ki üç binli olan sayı da artmış. Dolayısıyla sayımız artacak. Yani bakın seçeneklere bakıyorum. Azalır demiş. Azalmaz. Çünkü bakın artan mı daha fazla, azalan mı? Artan daha büyük bir sayı. Demek ki sayım otomatik olarak artacak. Değişmez olamaz. Ya bun, ya A olacak ya da D, ikisinden birisi. Nasıl bulacağım? üç yüzün içinden şu üç yüzü, pardon üç bin içinden şuradaki üç yüzü çıkaracağım. Çıkaralım. sıfır, sıfır, sıfırdan üç çıkmaz. ondan üç çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı iki. iki bin yedi yüz artar diyeceğim çocuklar. Cevabım D şıkkı olacak. Evet, dördüncü sorumuzdan devam edelim. Aşağıdaki sayılardan hangisi altı bin altı yüz sayısına en yakındır? Yani sayıyı yuvarlamışlar arkadaşlar. Bakın altı bin altı yüz dediğine göre bu yüzlüğe yuvarlanan bir sayı. Sonunda yüzlük var. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Bakın bunlar yüzlük. Demek ki sayı yüzlüğe yuvarlanmış. O zaman bu sayılardan hangisine en yakın yüzlüğe yuvarlarsam altı bin altı yüz bulurum. Bunu bulacağım. Bakalım hemen. Ben bir taktik vermiştim bu konuda size. Yüzlüğe yuvarlamak deyince şu yüzler basamağı ve yanındaki sayıyı şöyle yuvarlak içine alın. elli yedi kaça yuvarlanır? altmışa. E, o zaman burada, burada kalan dokuzumuzu da sıfırlıyoruz. Başına da altıyı koyuyoruz. Burayı hiç ellemiyoruz. Sondaki sayı hep sıfırlanıyor demiştik. Bakın bu altı bin altı yüze yakın yuvarlanmış bir sayı. Yan tarafa bakıyorum. Burası da elli dokuz altmışa yuvarlanır. Bunu da sıfıra dönüştürüyorum. Bu da altı bin altı yüz. Bakıyorum elli dokuz, bu da altmış, bu da sıfıra yuvarlanıyor. altı bin altı yüz. Hepsi altı bin altı yüze yuvarlanıyor. Demek ki buna bakmayacağım çocuklar. Neye bakacağım? Hangisi buna daha en yakın bir sayı, ona bakacağım. Hepsi de altı bin altı yüz. Demek ki buraları biz şöyle sileceğim. Bakış açımı değiştireceğim burada. Hangisi daha yakın? Bakıyorum altı bin beş yüz yetmiş dokuz, beş yüz doksan üç, beş yüz doksan iki, beş yüz doksan yedi. Tabii ki de bu sayımız doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, altı yüz olacak çünkü. Çok yakın bir sayı. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Evet, burada bir sıralama var. Sıralamasındaki sayılardan hangisi olmazsa bu sıralama doğru olur. Demek ki bir tanesinde bir sıkıntı var. Bakalım. elli sekiz bin üç yüz kırk iki büyüktür elli sekiz bin doksan dokuzdan, doğru. Bu da büyüktür elli sekiz bin dokuz yüz doksandan. Yanlış arkadaşlar. Bu sayı bundan büyük değildir. elli sekiz bin dokuz yüz doksan elli sekiz bin seksen dokuzdan tabii ki de büyüktür. O zaman sıkıntı burada, bakın bulmuş olduk. elli sekiz bin doksan dokuz, yani cevabımız Evet, sıkıntı olan burada bakın. Ama neye göre? Bir dakika. Bakın elli sekiz bin üç yüz kırk iki büyük elli sekiz bin doksan dokuzdan ama bu büyük değil bu sayıdan. Gördüğünüz gibi sıkıntı olan sayı bu. Bunu göstermek istedim aslında az önce. elli sekiz bin dokuz yüz doksan büyüktür bu sayıdan ama bu sayıdan büyük, bu sayı bundan büyük değil. O yüzden sıkıntı olan şu. Yani burayı buradan attığınız zaman düzelmiş olacak. Bakın elli sekiz bin doksan dokuz büyüktür elli sekiz bin seksen dokuzdan diye devam etmesi gerekiyor. Yani çıkması gereken sayı buradan bu olacak. Bu da A şıkkımızda bulunuyor. Evet, gelelim altıncı sorumuza. Yukarıda bir eşitlik var. Yukarıda verilenlere göre en küçük A ve en büyük B doğal sayısının toplamı kaçtır? Bakıyorum arkadaşlar. Önce en küçük A değerini bulmaya çalışalım. Şöyle ayıralım bunları. Biz de yazalım. A büyükmüş yirmi beşten. Şimdi A'nın yerine gelebilecek bir sürü sayı var. yirmi beşten büyük olan sayılar neler? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz diye diye gidiyor. bin, iki bin bunlar da yirmi beşten büyükler. Ama koyabileceğim en küçük sayı hemen şu yirmi beşten sonra gelen yirmi altıdır. Bakın en küçük buradan başlamak zorundayım. Demek ki A'nın yerine gelebilecek en küçük sayı yirmi altı. Bunu bulduk. Şimdi e, ve en büyük B doğal sayısını bulacağız. Şimdi B'nin yerine gelebilecek B'yi yazalım. En büyük sayıyı bulmaya çalışalım. B küçükmüş otuz üçten. Şimdi otuz üçten küçük sayılar neler? otuz üçten geri geri gidersem bulurum. otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi böyle böyle gidiyor. bire kadar, sıfıra kadar gidebilirsiniz. E bu durumda ben buna en büyük hangisini veririm? Bakın en baştaki sayım diğerlerine göre daha büyük. Demek ki hemen otuz üçten bir önceki sayımı verebilirim. Bu durumda ben B'ye en büyük otuz iki sayısını verebiliyorum. Bunların toplamını sormuş. Toplarsam altı ile ikiyi sekiz, üç, iki daha beş. Yani elli sekiz bulurum. altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. E, yediye bakalım. Aşağıda verilen sayıları büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda en sona hangisi gelir? Şimdi bakalım. Büyükten küçüğe bir sıralayalım. Bunların en büyükleri hangisi? Hemen binler bölüğüne bakıyorum. Binler bölüğünde neler var? iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz sekiz. Şimdi en büyükten dediği için bu zaten en sona geliyor bakın. Sona geleni bulduk. En büyük bu olamaz. iki yüz otuz sekizler arasında yarıştırırsam ben bunları sıralamaya sokarım. Ve en sona gelecek olan hep bu olur. Çünkü en küçüğü budur. Yani cevabımız A şıkkı olacak. İsterseniz sıralayalım. iki yüz otuz sekiz bin Bunların arasında en büyük hangisi? Birler büyüklerine bakalım. yetmiş, yedi ve yedi yüz. yedi yüz en büyükleri. Bu bir numara. Daha sonrasında hangisi büyük? Tabii ki de yetmiş. iki yüz otuz sekiz bin yetmiş büyüktür. iki yüz otuz sekiz bin yedi. Bu da büyüktür. Bakın geriye en son bu kaldı. En sona kalanı sormuş. Yani ben en küçüğünü bulmaya çalıştım aslında. Ve son olarak buradaki sekizinci sorumuzu yapalım. Rakamları farklı. beş basamaklı. Ne yapıyordum? beş basamaklı bir sayı çizmek için şöyle beş tane çizgi çekiyorum. En küçük doğal sayının rakamları farklı dediği için buraya bir yazıp sıfır, iki, üç, dördü yazdım. Sırayla gidiyorum bakın. Başa bir koyamadığım için, daha doğrusu sıfır koyamadığım için bir koyuyorum. Aslında en küçük olan sayı sıfırdır. Sayıyı sıfırı başa koyamayacağım için ikinci sıraya onu alıyorum. Sonra ne kaldı birden sonra? iki, üç, dört ve bu şekilde devam edeceğim. Rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır? Buradaki sayıları toplayacağım. Toplayalım. bir, iki, üç ve dördü toplarsam ne olur? dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Cevabımız on olurmuş. sekizinci sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktı. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yan taraftaki sayfamıza geçtik. beş basamaklı, hemen beş tane çizgi çekiyorum. En büyük doğal sayının kaçtır bu sayı? Bakın rakamları farklı demediği için en büyük sayıları koydum. dokuz, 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 dokuz. Bu sayının ardışığı olan doğal sayı kaçtır? Yani doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısının ardışığı. Ne demek de ardışık? Arda arda gelen sayılardı. Yani bundan bir sonraki gelen sayıyı soruyor size. Ne olur? Tabii ki de arkadaşlar yüz bin olur. Çünkü bundan bir sonra gelen sayı nedir? yüz bindir. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sonra gelir yüz bin. yüz bin bir bu şekilde ilerler. İsterseniz bunu bir toplayarak da bulabilirsiniz. dokuz bir daha on elde var bir. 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 dokuz bir daha on. Gördüğünüz gibi yüz bin bulmuş oluyoruz. Ardışık demek ard arda gelen sayılardır. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun bir ardındaki sayıyı buluyoruz yani kısacası. Gelelim onuncu sorumuza. Rakamları farklı, altı basamaklı. Hemen şuraya altı çizgi çekiyorum. En büyük tek sayı yazacağız. O yüzden en büyük dediği için başa dokuz koydum. Sonra sırayla geri geri gidiyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Ama bakın tek sayı dediği için buraya dört yazamazsınız. O zaman sıradaki sayı gelir. dörtten sonra ne gelmesi lazım? Geri geri gittiğimde üç. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş ve üçü koymak zorundayım. Çünkü bir sayının tek mi çift mi olduğuna birler basamağı karar veriyor. Buranın kesinlikle tek olması gerekiyor. O zaman bu sayımız doksan dokuz yüz seksen yedi bin. Şu zaten elendi. dokuz yüz seksen bin demiş çünkü. Şunların hepsi aynı. altı yüz elli üç. Yani cevabımız A şıkkı. altı yüz elli üç. Evet.
on birinci sorumuza bakalım. Bir tane sayımız var. Yazalım. beş M yani elli bilmem kaç bin iki yüz yetmiş üç bu. Sayısı elli beş bin iki yüz yetmiş üç sayısından daha büyük bir sayıymış. O zaman büyüktür elli beş bin iki yüz yetmiş üç yazabilirim. Buna göre M yerine aşağıdaki rakamlardan hangisini yazamazsın diyor. E bakıyorum arkadaşlar, bakın iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç, beş, beş bunlar aynı. Bir tek burayı değiştireceğim. O zaman bu durumda M büyüktür beşten olması gerekiyor. Doğru mu? Kısacası bu kaldı bakın. M büyüktür beş olması gerekiyor. Buraya hangi sayı yazılamaz? Şimdi dokuz yazar mıyım? Yazabilirim çünkü beşten büyük. sekiz yazar mıyım? Yazabilirim çünkü beşten büyük. altı yazabilir miyim? Yazabilirim çünkü beşten büyük ama dört yazamam çünkü beşten büyük değil. Olamaz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktı on birinci sorumuzun. Evet, gelelim şimdi on ikinci sorumuza. Rakamları birbirinden farklı beş basamaklı bir, iki, üç, dört, beş. En küçük doğal sayı. Ne yapıyorum? En küçük biri koydum. Geri kalanlarına sıfır koyamıyorum bu şekilde. Rakamları çünkü birbirinden farklı dedi. bir, sıfır, iki, üç, dört koyabiliyorum. Evet, şimdi on bin iki yüz otuz dört bulduk. Doğal sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Gördüğünüz gibi C şıkkını bulmuş oldum. on ikinci sorunun cevabı C olacaktı. Gelelim diğer sorumuza. Yukarıdaki örüntüde boş kalan balona gelmesi gereken sayı kaçtır? Evet, şimdi örüntümüzü oluşturacağız. Bakıyoruz önce bir. yüz bir, iki yüz bir, üç yüz bir. Aa, yüzler basamağı artıyor sürekli. Demek ki bu yüzler yüzler artan bir sayı. Çünkü yüzler, yüzler ritmik saymada biz sadece yüzler basamağını arttırıyoruz gördüğünüz gibi. Sıradaki ne olacak? bir, iki, üç. Tabii ki de dört yüz bir olacak. Yani A şıkkı. on üç A olacaktı. on dörde bakalım. Yukarıdaki örüntüde boş kalan kaplumbağanın üzerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Hemen örüntümüzün kuralını bulalım. yirmi beşten otuz ikiye acaba kaç sayı ileri gitmiş? İsterseniz bunun arasındaki farkı bularak da yapabilirsiniz çocuklar. Bakın otuz ikiden yirmi beş çıkarırsanız ne kadar ileri gittiğini bulmuş olursunuz. ikiden beş çıkmaz. on ikiden beş çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı sıfır. Demek ki bu yedi artan bir sayı. otuz ikiye yedi eklersem otuz dokuz bulurum. Bakın bu da yedi artmış. Boş kalan yeri bulacağız. O zaman demek ki bu da yedi artacak. Demek ki bu da yedi artacak. Evet, kırk altıyı yedi arttırırsam elli üç bulurum çocuklar. Cevabımız B şıkkı olacak on dördüncü sorumuzun.
Gelelim on beşinci sorumuza. Yukarıdaki örüntü aşağıdaki kurallardan hangisine göre oluşturulmuştur? Hemen bakalım. bin iki yüz, bin yüz, bin, dokuz yüz, sekiz yüz. Geri geri giden bir sayı. Demek ki fazlası olamaz. Elendi bunlar. Eksi diyeceğiz. Çünkü azalıyor sayımız. Değil mi? O zaman peki kaç kaç azalmış? Bakıyorum. Sadece azalan bakın iki, bir. Yüzler basamağı azalıyor. sıfır. Sonra da zaten dokuz yüz ve sekiz yüze inmiş. Demek ki yüzler yüzler azalıyor. O yüzden on beşinci sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktı. Ee, burayı da bitirmiş olduk çocuklar. Bir sonraki testimizde tekrar görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.